Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı ünitemiz olan tiyatro konusunu işleyeceğiz. Alt başlık olarak tabii tiyatro nedir? Geleneksel Türk tiyatrosu nelerdir? Modern Türk tiyatrosu, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi tiyatro denildiği zaman bizim diğer metin türlerinden farkı şu aslında. Biliyorsunuz tiyatroda bir sahne var. Diğer metinde mesela romanlar, hikayeler direkt kitaptan birileri okuyordu. Ama siz artık sahne, izleyici, oyuncu üçgeninde arkadaşlar bunu anlatıyorsunuz. Yani tiyatro denildiği zaman önce köken olarak baktığımızda nereden geldiğini arkadaşlar bakın anlam olarak eski Yunanca'da seyir yeri tiyatro sözcüğünden alıntı yapılmış bir durumdur. Seyretmek fiilinden türetilmiştir yine Yunanca arkadaşlarım. Bu arada ikisinin birleşmesiyle oluşan bu tiyatroda ana saç ayaklarda zaten bunlar olacak bakın. bir. Sahne, iki. Oyuncular, üç. İzleyiciler. Bu üç önemli durum üzerinde gerçekleşecek tiyatro dediğimiz tür. Sahnede seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırılmak üzere yazılan metinlere biz tiyatro diyoruz arkadaşlar. Konusunu her yerden alabilir. Tarihten alabilir, mitolojiden alabilir, günlük olaylardan alabilir. Hiç önemli değil. Tiyatro türünün ilklerine ve tarihi gelişimine baktığımızda tiyatro köken olarak eski Yunan'da bağ bozumu tanrısına, yine bunun adına yapılan dini törenlere dayanmaktadır. Daha sonra Türk edebiyatına bizde geleneksel olan vardı ama batılı anlamdaki tiyatro Tanzimat dönemi ile gelmiştir arkadaşlar. Ve Türk edebiyatında ilk tiyatroyu yazan kişi Şinasi'dir. Şair Evlenmesi adlı eserle bu Şair Evlenmesi Türk edebiyatının ilk tiyatrosudur. Görücü usulüyle evliliği anlatır. Kumru Hanım ve Müştak Bey karakterleri üzerinde. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi ise Türk edebiyatında sahnelenen ilk eserdir. Bakın Şinasi ilk tiyatro yazmış ama sahneleme durumunda Vatan yahut Silistre Şinasi'nin şair evlenmesinden daha önce izleyiciyle buluştuğu için yazılan ilk tiyatro şair evlenmesi ama sahnelenen ilk tiyatro Vatan yahut Silistre olmuştur değerli öğrencilerim.
Özellikle birinci dönemde sanatçılar arkadaşlar tiyatroyu eğlendirirken halkı eğitmek için bir araç olarak görmüş ve mesajlarını tiyatrolar üzerinden vermeye çalışmışlardır. Ahmet Vefik Paşa bu dönemde Molière'den çevirileriyle bilinir. Hemen hemen bütün eserlerini Türkçe'ye çevirmiştir arkadaşlar. Namık Kemal tiyatro yazarı olarak Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem, Ahmet Mithat Efendi gibi isimler Tanzimat döneminin önemli tiyatro yazarlarıdır. Birinci dönemdekiler sahnelenme tekniğine uygun. Abdülhamit Tarhan'la Recai'ninkiler ikinci dönem olduğu için pek de sahnelemeye uygun değildir arkadaşlar. Burada sahnelenme durumu arkadaşlar ve Namık Kemal'in özellikle Vatan Yahut Silistre, Celalettin Harzemşah, Gülnihal Zavallı Çocuk Akif Bey gibi önemli eserleri yazdığını bilin. Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den adam Bursa valisi ama çeviriler yapıp yaptırdığı tiyatroda da bu yapmış olduğu, çevirmiş olduğu oyunları orada oynatmış. Zorunlu günler ilan edip halkı zorla tiyatroya getirmiş ve orada Batı'yı anlatmayı amaçlamıştır Ahmet Vefik Paşa. Direktör Ali Bey yine bu dönemde bazı tiyatrolar yazmış bir isimdir. Türk tiyatrosu arkadaşlar e, özellikle Servet-i Fünun ve Fecraati dönemlerinde bir gerileme dönemine uğramıştır. Niye? İstibdat, baskı dönemine denk geldiği için. Ama Milli Edebiyat döneminde artık iyice güçlenme temelleri atılacak ve bu dönemde ilk kez İstanbul Şehir Tiyatrosu olarak da bilinen Devlet Tiyatrosu olan De Darül Bedai kurulacak arkadaşlar. Böylelikle Milli Edebiyat dönemiyle birlikte tiyatroda da gelişme durumu başlamış olacak bu dönemde. Zaten Cumhuriyet döneminde artık üniversite, konservatuarlar falan açılacak ve iyice gelişmenin önü Darül Bedai'nin de desteğiyle daha da hızlanacak ve bu dönemde Cumhuriyet'le birlikte tiyatroda gelişim görülecek. Haldun Taner gibi klasik tiyatroların yanında epik tiyatro yazan ve ilk örneğini veren isim olacak Keşanlı Ali Destanı'yla. Yine Güngör gibi Güngör Dilmen gibi isimler Canlı Maymun Lokantası'yla absürt tiyatronun ilk örneklerini Cumhuriyet döneminde verilmiş olacak. Şimdi bu tablo arkadaşlar sizin onuncu sınıfınızda gördüğünüz kısmı biliyorsunuz geleneksel Türk tiyatrosu. Ama dokuzda yani siz geçen sene de şurayı görmüştünüz. Modern Türk tiyatrosu. Komedi nedir? Trajedi nedir? Dram nedir? Bundan bahsetmiştik. Türk tiyatrosu ikiye ayrılır. Biri geleneksel, yani Türk malı, patenti bize ait olanlar.
Bir de batıdan aldığımız modern Türk tiyatrosudur. Sizler geçen sene modern kısmı işlediniz. Bu sene geleneksel Türk tiyatrosu olan Karagöz, Orta Oyun, Meddah, Köy Seyirlik oyunlarını işleyeceğiz arkadaşlarım. Peki hocam genel olarak bu ikisinin farkı ne diyecek olursanız, geleneksel Türk tiyatrosu metne bağlı değildir. Doğaçlama oynanır. Herkesin rolünü ezberleyip sahneye çıkıp oynadığı bir şey değil. O anda belli kalıpları var. Çıkıyorsunuz sahneye, aklınızdan ne gelirse bunu oynuyorsunuz. Buna doğaçlamaya diyoruz. Oysa modern Türk tiyatrosu metne bağlıdır. Herkesin bir rolü var. Herkes o rolü ezberleyip işine bakıyor değerli arkadaşlarım. Geleneksel Türk tiyatrosu sözlü gelişir, ağızdan ağza yayılır ve ilk kim söylemiş bilinmeyen ürünlerin sahnelenmesiyle oluşur arkadaşlar. Burada doğaçlamaya dayanması en önemli farktır. Yani değerli arkadaşlarım, yazılı metin, herkesin rolünün ezberlediği yazılı bir metin durumu söz konusu değildir. Güldürü, şive taklitleri, yanlış anlaşılmalar önemli mizahi ögeler olarak burada kullanılmıştır. Burada çok fazla modern tiyatroda olduğu gibi sahne dekoru, elbise olarak fazla bir kostüm vesaire unsurları yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrolarımız meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunu, bir de karagöz olmak üzere ayrılıyor. Şimdi gelelim bu özelliklere. Karagöz nedir? Ya da diğer ismiyle gölge oyunu. Arkadaşlarım, gölge oyunu dememizin nedeni bunlar kukladan, arkadan bir sahnenin arkasından yansıtılmasıyla arkada birisi ışık var, çıra var, mum var. Beyaz bir perde olduğunu düşünün. Bu perdenin arkasından kuklaları, o renkli deriden yapılmış, boyanmış kuklaları oynatarak arkadaşlar yansıttığı için gölge oyunu olarak da bilinir. Bunu ilk Şeyh Küştevi yaptığı için de Küştevi Meydanı olarak da geçer. Bakın, Karagöz bir gölge oyunudur. Deriden kesilen, tasvir olarak adlandırılan bazı şekillerin, insan, hayvan vesaire arkadan bir ışık verilerek beyaz bir perdeye yansıtılmasıyla oluşturulmuş. O yüzden de biz buna arkadaşlar gölge oyunu demişiz. Küşteri meydanı diye anılan bir perdede aydınlatılır. Ha, yine özellikle perdenin küşteri meydanı olarak bilinmesinde kurucusunun, e, ustasının, Karagözcülerin pirinin Şeyh Küşteri olması etkili olmuştur değerli arkadaşlarım.
Oyunda tef çalan, taklitlerin şarkılarını söyleyen, yine tasvirleri hayaliyle veren, yardımcı olan bir yardak görevlisi vardır. Karagöz oyununda yazılı bir metin yoktur. Doğaçlama oynanıyor. İki kahramanı vardır. Biri Karagöz, diğeri Hacivat. Karagöz okumamış, halk diliyle konuşan, öğrenim görmüş kişilerin söylediği sözleri yanlış anlayan, ters anlayarak gülünç duruma getiren karakterdir Karagöz. Diğeri ise öğrenim görmüş, medrese diliyle konuşan, bilimden az çok anlayan ve Karagöz'e adab-ı muaşeret yani görgü kurallarını öğretmeye çalışan Hacivat'tır değerli arkadaşlarım. Oyunun diğer karakterleri vardır. Mesela Çelebi orada biraz daha malı mülkü olan zengin, miras yedi ve İstanbul Türkçesini güzel konuşan bir tip. Zenne kadın kılığına girmiş erkek oyuncu. Tiryaki afyon çeken bir tip arkadaşlar, yarı baygın şekilde geziyor sürekli, uyuklamaya başlayan bir tip. Bebe Ruhi altı kulaç olarak da bilinen cüce, yılışık, biraz daha yaygaracı bir tip. Yine Tuzsuz Deli Bekir, kabadayı, mafya tipi, Külhan Bey de öyle arkadaşlar gibi karakterlere de yer vermişler. Bakın burada bu resimlerde de onu göreceksiniz. Tuzsuz Deli Bekir oyunun kabadayısı, Çelebi, nazik, kibar İstanbul beyefendisi, miras yedi bir tip. Baba Himmet oduncu Kastamonulu olarak da geçer. Tiryaki afyon çekiyor, sürekli kafası güzel. Yahudi, Arnavut, Zenne kadın kılığına girmiş erkek burada da var. Acem İranlı demek arkadaşlar. Frenk Avrupalı. Bunlar da önemli. Beberuhi kısa boylu, ortalığı biraz daha yaygaraya veren tip. Bunlar da görüntü olarak aklınızda kalsın. Dört bölümden oluşur. Giriş ya da mukaddime. Giriş kısmında Hacivat sahneye gelir. Bir semai şiir okuyarak Karagöz'ü de sahneye davet eder. Buna biz giriş ya da mukaddime diyoruz. Muhaverede Karagöz ile Hacivat artık tartışmaya başlar. Karagöz sahneye gelmiştir. Aralarında tartışarak artık oyuna hazırlık yapılır. Fasıl oyunun asıl bölümüdür. Fasıl bölüm asıl bölümdür. Diğer oyuncular da burada oyuna dahil olur. Zennedir, Tuzsuz Deli Bekir'dir. Bitiş ile de Hacivat ile Karagöz arasında geçen, daha sonra da sürçülisan ettiysek affola diye arkadaşlar izleyicilerden özür dilenip ondan sonra da diğer oyunun yeri saati söylenir ve oyun bitirilirdi arkadaşlar. Orta oyunu Karagöz ve Hacivat'ın sahneye çıkmış hali. Arkada deriyle biri oynatmıyor da artık insan olmuş her karakter ve sahnede oynanıyor. Buna orta oyunu diyoruz arkadaşlar. İnsanlar tarafından canlandırılıyor. Kuklalar yok artık. Yine etrafı seyircilerle çevrili olduğu için onlar ortada oynadığı için orta oyunu demiş ya da zuhuri diye de bilinir arkadaşlar.
İki tane genelde nesne vardır. Biri yeni dünya adı verilen paravan, ikincisi iş yeri olarak kullanılan dükkandır orta oyunda. Orta oyunda da çalgılı, kadrosu geniş olan bir oyunumuzdur. Burada Karagöz ve Hacivat'ın yerini, Karagöz'ün yerini Kavuklu, Hacivat'ın yerini de Pişekar dediğimiz kişi olacak. Yani halkı temsil eden Kavuklu, biraz da eğitim görmüş, bilgili olan da Pişekar'dır. Yine burada da Zenne, bakın arkadaşlar, burada da yine Çelebi'dir vesairedir gibi karakterler yer verecek. Burada da oyun dört bölümden oluşuyor. Giriş yani mukaddime, muhabere, fasıl, bitiş. Karagöz'ün aynısı. Burada orada Hacivat geliyordu hatırlarsanız. Burada Pişekar geliyor. Daha sonra burada Pişekar ve Kavuklu birlikte tartışmaya başlıyor, sohbete başlıyor. Burada fasıl bölümü yine asıl bölüm. Bitişte de her ne kadar sürçülisan ettiysek af ola dedikleri yer. Yani Karagöz ile orta oyunu hemen hemen aynı. Ama biri perdenin arkasında gölgeyle yansıtılıyor. Diğeri kişi olarak, insan olarak sahneye çıkıyor. Birinde Karagöz ve Hacivat var. Orta oyunda ise Pişekar ve Kavuklu var. Hepsi bu kadar. Geri kalan kısımlar aynı değerli arkadaşlarım. Bakın burada ortada oynuyorlar. Etrafında yine insanlar var ama bu kez kukla değil kişiler var. Herkes bir kişi olarak temsil ediyor. Zenneyi görüyorsunuz. Kadın kılığına girmiş erkek arkadaşlar. Köy seyirlik oyunu tamamen köylerde oynanan, yirmi üç Nisan'da düğünlerde önemli kurtuluş, işte o yörenin, bölgenin kurtuluş gününde sahnelenen, oynanan oyunlardır. Tamamen eğitimsiz, yani tiyatro alanında eğitimle uzaktan yakından alakası yok. O köydeki, o yöredeki insanlara birer elbise veriyorsunuz. Haydi kardeşim sahneye çıkıp bunu oynuyorlar. Bu kadar. Burada ekim ve hasat zamanı, hayvanların çiftleşme zamanı, kıtlık, kuraklık, yılbaşı, işte bilmem düğündür, bayramdır bu dönemde oynanıyor arkadaşlar. Yine şöyle göreceksiniz. Bakın resim size her şeyi anlatıyor. İşte yirmi üç Nisan'da sahnelenmiş bir oyun mesela. Burada çocuklarla birlikte genelde oynanırdı. Okul bahçesinde hem büyükler hem çocuklar birlikte o köyde, o yöredeki insanlar sahnelerdi. Buna köy seyirlik oyunu diyoruz. Bir ikinci fotoğrafımızda da bunu görebilirsiniz. Burada da o yörenin kurtuluş mücadelesi anlatılmıştır değerli arkadaşlarım.
Kukla tek bir sanatçının kişileri temsil eden bebekleri oynattığı konuşmaları ve ses taklitlerine dayalı bir oyundur arkadaşlar. Burada da İbiş ve İhtiyar geleneksel Türk tiyatrosunun kukla olarak öne çıkan, kuklası oynatan kişiler olarak öne çıkan kişileridir. İpli kukla, iskemle kuklası ve el kuklası olarak da kendi içerisinde çeşitleri var değerli arkadaşlarım. Buyurun bakın, bunlar da kuklalar. El kuklası bu. Eline geçirmiş, iki elini kullanarak bu şekilde oynattığı bir oyun. Meddah tek kişilik bir oyundur arkadaşlar. Ortaya bir kişi gelir. Elinde bir mendil, asası vardır. Bir de tabureye da iskemle oturabileceği bir şey vardır arkadaşlar. Bu üç tane önemli figürü tek başına ama bakın. Burada Karagöz orta oyundan farkı şu. Buradaki kişi tek kişi, bir kişi geliyor. Çeşitli taklitlerle, çeşitli şivelerle arkadaşlar oyununu bu şekilde oynuyor. Bakın asası, oturduğu bir sandalyesi, yine şu boynunda gördüğünüz bir mendili, bunlar önemli ögelerdir. Sorularda da karşınıza çıkar. Dikkat edin. Böylelikle tiyatro ünitemizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlarım.